Yapılan çalışmalar sonrası 7000 yıllık geçmişiyle Kayserimizin bu değerlerini, buradan çıkan tabletleri, ticaretin felsefesini, anayasasını içeren bu tabletleri sergilemek amacıyla bir proje başlatmış idik. Bu projemizde sona yaklaşıyoruz. Çok şükür oyma bitti. Zeminle ilgili çalışmalar tamam. Burada sergilenecek tabletlerle ilgili çalışmalar yapmak için de Kültür Turizm Bakanımızın destekleriyle burayı inşallah hem insanlığa kazandıracağız hem ülkemize kazandıracağız ve herhalde Türkiye'de bu büyüklükte bir yeraltı müzesinin olmadığını da görmüş olacağız. Emeğe geçenlere teşekkür ediyorum. Şimdiden hayırlı uğurlu olsun diyorum.
İlk resmi müze olması açısından da önemli. Aslında 75. yılını kutluyoruz Kültepe kazılarının ve 75 yıllık rüyasını gerçekleştiren Sayın Başkanıma teşekkür ediyorum.
Pasta kesseydik ya.
Sayesinde gerçekten Kültepe olalı bu kadar özen, ihtimam gösterilmedi. Sağ olsun, var olsun. Bir müze, bir Tüccarlar Mahallesi'ni ve ziyaretçi merkezini yaptık. Sanıyorum Türkiye'de bizden şanslı kazı yok. Sayesinde tabii ki başkanımın.
Sizlerin bilim ve sizlerin ışığı ile.
Ama sizin desteklerinizle.
Hep beraber. Hep beraber.
Sağ olun. Teşekkür ederim.
Hayırlı olsun diyoruz efendim.